Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasılsınız? Bugünkü serimiz, yani bugünkü konumuz ODA vlogu üçüncü seri arkadaşlar. üçüncü seri neden yaptım arkadaşlar? Çünkü ODA vlogunu izleyen de birkaç kişi var. Yani sevenler var. Keklik vloglarını çok seviyordunuz. Onu sonlandırdım. Mecburen sonlandırdım. Çünkü kışın keklikler ve kuşlar çıkmaz. Hani gösteremem. Kışın kuşları gösterirsem hasta olur. Ondan sonra hasta olduktan sonra yani onca dert. İlacı var. Aş, aşı şey var, toz var. Oo, oo. Yani ilaç olarak. Yani arkadaşlar bu oda vlogunda böyle saçma sapan şeyler göstermeyeceğim sana. Ben normal tablo göstereceğim. Odamdaki şeyleri göstereceğim, ne işe yaradığını. Öyle. Yani böyle oda vlogu böyle olacak arkadaşlar. Oda vlogu zaten ha, e, her şey göstererek olmuyor. Yani şey masam var, e, öbür masam var, öbür çekmece var. Nedir? E, nedir? Herkes biliyor. Yani ona ne işe yarıyor? Onlara göstereceğim. Şimdi ne, öncelikle neden başlayalım? Çekmecemden başlayalım mı acaba? Başlayalım mı? Başlayalım bence. E, başlamadan da olmaz. Şimdi videomuza geçelim. Ondan sonra başlayalım. Tadilat tadilat. Ne söyleyeyim size işte. Evet arkadaşlar videomuza geçelim. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi videomuza geçtik. Evet. Çok mal konuşuyorum. Ayağım kaşındı. Evet arkadaşlar şu an neden başlayacağız? Evet, parmağı her dakika parmağıma buraya gireyim. Bırak. Arkadaşlar şimdi bir çekmeceden başlayacağız. Kamera da bir düzgün durmuyor ki. Ha. Evet arkadaşlar şu an defter varmış. AirPods. Evet, bu AirPods nereden geldi? E, aldık tabii ki. Vay be, nasıl AirPods? Sahte olabilir. Boş ver. Tesbih var. Tesbihlerim ve bu var. Su terazisini hiç kullanmıyorum şu ana kadar. Bu ne lan? Evet arkadaşlar gözlüklerim var. Red Horse sözlüğüm var. Gözlüğüm nasıl arkadaşlar? Gözlük çok cool duruyor değil mi? Hiç, hiç takmıyorum arkadaşlar böyle gözlüğü. Ha, kırıldı ama. Evet. Evet. Bir dakika. Bir tane daha AirPods, Air dostumuz var işte. Air dost mu, AirPods mu? Böyle bir Air dost. Ha, dur la bunu açayım. Hı. Evet arkadaşlar kamera gözüküyor mu? Evet. Böyle bir bir tane daha böyle iç kulaklık mı? Kulaklık kulaklık içi böyle bir kulaklığımız var. Nasıl bir cümle olduysa. AirPods. Buraya indirelim. Bunlar not defterim arkadaşlar. Not defteri önemlidir. Buna kalem. Kal la buradan. Hı. Tesbihlerimi koyalım. Tesbih koyalım. Bunu koyalım. Bu gözlüğü hiç takmıyorum arkadaşlar. Dur takayım. Bir dakika. Fokuslanmıyor. Hı.
La açıl ha. Bu gözlüğü aha gözüme girdi. Evet. Orada görünmüyor olabilir. Bu benim fenomen gözlüğüm arkadaşlar. Evet. Bunu videolarda takmıyorum. Çünkü bunu TikTok, Instagram gibi şeylerde takıyorum. Resmes olur ya. O videolarda bunu takıyorum arkadaşlar. Mesela TikTok'ta bir tane video yapmışım, dın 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 yapıyor da. Ve bir üç kere dın dın yapıyor arkadaşlar. Böyle yapıyoruz onu. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Abi arkadaşlar öyle TikTok'lar yapıyoruz bununla. Bu benim TikTok gözlüğüm. Bu benim fenomen gözlüğüm TikTok'ta. Öbür gözlüğüm arkadaşlar normal YouTube'da kullanacağım gözlük. Hani fenomen olunca tabii ki. Açılmıyor. Dur açayım. Olmadı, dur açacağım. Açılmıyor. Dur. Ha açıldı. Arkadaşlar nasıl göstereceğim? Böyle bir gözlük. Bakın bana. İnşallah hoşdur. Bir dakika. Hı. Ha böyle. Açılıyor. Evet. Bir dakika <laughs> bakayım hadi. Oldu mu? Evet. Hoş dedi değil mi? Yoruma yazın. Maymun şeye döndük. Otobüsçülerin gözlüğü olur ya. Vay çok cool oldum lan. Ben artık ben bu videolara buna gireceğim. Hoş mu? Bu video boyunca böyle geçeceğiz arkadaşlar. Böyle. Böyle gözlükle gideceğim. Evet, çekmecemizi kapatalım. Kutumuz kırılacak saatten sonra. Evet. Kapan. Hı. Ondan sonra elbise çekmecemi göstermeme gerek yok. Elbise çekmece adı üstünde. Masam var. Masamı göstermeyeyim. Göstermeyeyim ben. Evet arkadaşlar, ondan sonra bir tane çekmecem o bir bok zıkmaya var. Şimdi evet, bu niye fokuslanmıyor yüzüme? Ha? Fokuslanayım. Evet arkadaşlar, bu koltuk ne niye kapattı üstüne? Çünkü bunu kullanmıyoruz. Kullanıyoruz da kirleniyor üstü. Onun için üstünü kapattık, böyle kullanmamaya başladık. Ama bu koltuğu kullanıyoruz niyeyse. Çünkü bu kirlenmiyor. Bunu, bu yıkanıyor çünkü. Ondan sonra evet, kamera kendime vermiyorum, hiç istemiyorum böyle şey. Bak böyle. Ha, yüzümü açtıktan sonra geliyor. Vay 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 vay. Oyun oynuyor. Evet arkadaşlar, ben neyi göstereceğimi şaşırdım. Evet bakın. Yok, bu dolap karanlık eski. Işığa doğru gitse daha iyi olacak. Ondan sonra başka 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 başka. Evet arkadaşlar, artık TikTok vloglarım bunlar değil. Şaşırdım. Dur. Hı. Arkadaşlar TikTok vlogum bu. TikTok fenomen gözlüğüm bu. YouTube gözlüğüm bu. Yani şaşırmayın ha. Şaştı oğlum ya, bu ne ya, kamerada şey ayıya benziyor. Bir dakika dur. Ondan sonra arkadaşlar karanlık olduğu için gösteremiyorum. Bu gözlüğü de çıkalım yeter. Şimdi kırılacak kafam gözümden.
Bir tane ah, hoparlörümüz var. Hoparlörümüz değil, büyük bir tane hoparlörümüz var. Yani eskiden kullandığımız ama şimdi kullanamıyoruz. Ava, Ava yazıyor üstünde. Şimdi göstermem çünkü satın alın, alabilirsiniz, onun için göstermeyeceğim. Bir, iki, iki tane hoparlörümüz var, bir de yönetici sistem var. Anasını şimdi Kur'an'ı elimize dokunarak var ya, şapır ha. Peki abdestimiz var mı? Var herhalde. Bir de vardır ya. Kitap dolabı var. Yani göstermeme gerek yok zaten. Dolap, do, dolap adı üstünde dolaptır. Dolapları gösterme amacı yok yani. Arkadaşlar böyle video video oldu. Şimdi gideyim gözümü takayım ya. Gözlük takınca daha hoş çıkıyor. Bir dakika. Hı. Gözlük takayım. Aha, gözüm gözüme girdi. Evet. Böyle mi hoş? Böyle mi hoş? Böyle mi hoş? Ha gel. <laughs> Böyle mi hoş? Böyle mi hoş? Böyle mi hoş? Evet, otobüsü gözlüğü. Otobüs kullanıyor. Evet dur. Kamerayı düz tutamıyorum, onun için elim titriyor. Evet. Hoş durdu mu? İki tarafımda dolap var. Bir tanesi normal camlı dolap, bir... Ha dur. Bir tanesi de hoparlör. O iki hoparlör dedim ya. Dur, iki hoparlör demiştim ya, o hoparlör işte. Alttaki de sistem. İki tane hoparlör. Buradaki de sistemi, yani şeyi kontrol etme sistemi. Ondan sonra böyle dolabımız var. Vurun mu dolaba? Bu gitsin. Evet böyle dolap. Ha, içinde iPhone var. Evet evet boş. iPhone, iPhone kutusu boş. Kapımız var. Bunun kapıya kırılsın. Bir dakika. <laughs> Bir dakika. Şimdi her tarafı göstereceğim. Ders programı niye gösteriyorum bunu anlamadım. Saat yedi dakikaya girmiş hala konuşuyorum. Bir dakika. Balkonumuzu göstermemize gerek var mı? Balkonda bir zıkı zıvır yok zaten. Ne göstereceğiz? Ha, ha, kapı. Hadi arkadaşlar. Böyle bir video oldu. Oturak önce. Hı. Bir gözlüğü taka taka aynı şeye benzedim ha. Neye benzedim bakın? Dur. Tırcı gözlüğüne, evet. Tırcılara benzedik böyle. Evet. Böyle kapatacağım. Ha. Gözüme uyuyor, kafama uymuyor. Bak gözüme uyuyor arkadaşlar. Kafama girmiyor. Allah Allah. Ha gözüme girdi, girdi ama. Heh. Evet. Arkadaşlar göz, gözüm hoş oldu mu? Bakın. Öbür mü öbürü mü hoş? Küçük bir tane gözlük vardı ya arkadaşlar. O mu hoş? Bu mu? Ürün tanıtımında bunu da göstereceğim ha. Nasıl hoş lan. Arkadaşlar ben bunu almam, bunu babam verdi ha. Bunu babam verdi bir. Öbürünü ben küçükken almıştık. Küçükken. Ama kayasındaki gözüme gelecek şimdi dur. Arkadaşlar videomuzu böyle kapatacağız. O da vlogu hoş oldu mu? Yoruma yazın. Yorumlar önemli benim için. Yoruma hoş, pis ne yazın. Pis yazsanız bile ben bu oda vlogunu uzatacağım. Oda vloguna pis diyen o pistir. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar sizin için bak gözlükle gözlük takıyorum. Hiç takamadığım gözlüğü şu an takıyorum ben.
Bunu ben de ben bunu bir normal böyle resim resim çekilir ya arkadaşlar, böyle uzaktan böyle kameradan çekiyorlar. Onu, onu çekmek için ben bu gözlüğü kullanıyorum dedim. Kaç gündür çe- fotoğraf çekeceğim, bunu götürmeyeyim. Yanında bunu götürmeyeyim. Öbürünü götüreyim eskiden. Dağlarda nasıl resim çekersen lan bunda. Aç kapa, aç kapa. Takak. Arkadaşlar böyle video kapatacağım. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya da videomuzu beğenebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Her şey size yapabilirsiniz. Arkadaşlar dediğim gibi zaten her şey yapın. Evet. Böyle video kapanışını yapalım. on iki dakikaya girdim, kapatacağım. Direkt. Direkt, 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 direkt. Hmm. İndirmeyeyim ama böyle profil foto fotoğrafı yapmasam ben de ne yapmam. Vay be. Böyle hoş. Bence böyle hoş. Tam şekil durdum. Üstüme de bir tane kazak yoğursam, saçımı da kessem jilet gibiyim. Vay be. Jilet der de ne yakışıklıyım diyeceğim ama. <laughs> Anasını benziyor. Kuzenim orada bir gülme. Anasını orada. Arkadaşlar kuzenime, kuzenimle konuşurum burada. Sizden değil. Kuzenim görse iyi olacak. Evet. on ikinci dakika gireceğiz. Evet. Nasıl kapandı? Dur. Heh. Evet. Nasıl? TikTok'un gözlüğü. Dur. TikTok gözlüğü böyle de. Kapanma dur. Abi dursun. Aa böyle. Evet. Tam tamına. <laughs> Tıraşçıya benzedim lan. Yeter lan, ben takmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiğinizse her, her, her lafı aynı söylemez zaten. on bir, on iki, on üç dakika geçene kadar durdurmayacağım arkadaşlar. Böyle keyfime göre videoyu kapatacağım. Dur la. Heh. Dur. Dur. Ha. Fokus. Evet. Evet, ne arayacağımı unuttum lan. Ne yapıyorsunuz? Aa, gözlük düşecekti. Evet. Sonra. Evet. Hı. Video kapatak artık, yeter, çok saçmaladım ya. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi zaten bir tane biraz bir daha söylemiştim. Şimdi yine söyleyeyim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İzlemeyi de izleyin yani. <laughs> İzleyin. Evet. Ve kamerada foto ya ulan. Evet arkadaşlar, çok arkamdan gülüyorsunuz ha. Hani zıbra zıkkıma benzedim mi ya? Mesela böyle bir profil fotoğrafı yapsam var ya, kıza düşer miyim lan? Arkadaşlar geçmez üzere bak, zaten on ikinci on ikinci dakikaya girmiş hala konuşuyorum. Tamam lan. Evet. Yeter artık, yeter. Hadi görüşürüz. Bye.